dokuz Haziran Pazar günü yapılacak olan Kocaelispor Olağanüstü Genel Kurul'da Kocaelispor Başkan Adayı Recep Durul'un listesinde yer alması kesinleşen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Altyapı Koordinasyon Daire Başkanı Fazile Özkurt mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Evet hocam, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, Kocaelispor Kongresi pazar günü yapılacak. Ee, başkandan sonra ilk açıklanan isim siz oldunuz. Tabii yönetimde bir kadının olması bizi mutlu ediyor spor basını olarak. Hayırlı uğurlu olsun. Neler söylemek istersiniz? Ee, yönetimdesiniz.
Çok teşekkür ederim. Önce yeni yönetime beni kabul ettikleri için teşekkür ediyorum. Ee, hepimize Allah kolaylık versin. Zor bir süreç gerçekten Kocaelispor için. Ama Kocaelispor için elimizden ne geliyorsa T V kırk bir ailesi olarak da zaten biz elimizden geleni yapıyoruz. Fazile Özkurt olarak ve yönetim olarak zaten Sayın Recep Bey olarak e, yapması gerekeni zaten yapıyor. E, kendilerine teşekkür ediyoruz. Kocaelispor için hep birlikteyiz inşallah.
Evet, gene bir şampiyonluk bekliyoruz.
İnşallah tabii bekliyoruz. Beklemez olur muyuz? Kocaeli Sporluyuz her şeyden önce.